Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimiz beşinci sınıflarda kesirlerde problem çözümü yapıyoruz. Parçadan bütüne konusunu işleyeceğiz. Parçadan bütüne konusu sayfa kırk altıda olacağız arkadaşlar. Sonuç yayınları ikinci fasikül sayfa kırk altı. Evet. Birinci sorumuza başlayalım. Parçadan bütüne konusuyla. Evet arkadaşlar, on üçte altısı otuz olan sayının tamamı kaçtır diye soruyor. Eğer sayının tamamını bulurken kullanacağımız taktik şudur arkadaşlar. Önce birim kesirini bulmamız lazım. altı parçası otuz ise otuzu, otuzu altıya bölüyorsunuz arkadaşlar. Yani paya bölüyorsunuz beş. Tamamını bulmak için on üçte çarpıyoruz. on üç çarpı beşten altmış beş olarak bulunuyor. Birinci sorumuz Ceyhan. İkinci sorumuzda Mehmet aldığı bilgisayar ücretinin dokuzda ikisini peşin ödedi. Peşin ödediği fiyat dört yüz lira. Tamamını bulmamız gerekiyor. O zaman iki bölü dokuzu dört yüz olan sayıyı bulurken dört yüzü ikiye bölüyorum bakın. dört yüzü ikiye bölüyorum iki yüz. Tamamını hesaplayacağım. Çarpı dokuzda çarpıyorum. Bu durumda bin sekiz yüz lira bilgisayarın tamamı yapmış oluyor arkadaşlar. Üçüncü soruya geçtiğimizde otobüste yirmi yedi yolcu var. Yolcuların otobüsteki koltukların beşte üçüne oturduğuna göre, yani otobüsteki yirmi yedi yolcu üç bölü beşine karşılık geliyormuş. O zaman üç bölü beşi yirmi yedi olan sayının tamamını bulmak istiyoruz. Yani kaç koltuk olduğunu. Dolayısıyla yirmi yediyi üçe bölüyoruz. dokuz çıkar. Paya böldük. Payda ile çarpıyorum. dokuz çarpı beşten sonucu ne buluyorum? kırk beş olarak buluyorum. Üçüncü sorunun cevabı Bursa yapıyor. Dördüncü soru. Apartmanda oturanların on altıda yedisi kırk ve üzeri yaşta. Peki kırk ve üzeri yaşta otuz beş kişi olduğuna göre, yani on altıda yedisi kırk ve üzerindeymiş. Kaç kişi varmış arkadaşlar? on altıda yedisi otuz beş kişi varmış. Yani on altı, on altıda yedisi otuz beş olan toplam kaç kişi var? Tamamını bulmaya çalışıyoruz. yedi bölü on altısı, yedi bölü on altısı otuz beş yapan sayının tamamını bulmaya çalışacağız. otuz beşi beşe böldüğümüzde arkadaşlar birim kesirini buluyoruz. otuz beşi yediye böldüğümüzde beş, on altı ile çarptığımızda toplam seksen çıkacak arkadaşlar. seksen tane apartmanda kişi var. Yani on altıda yedisi otuz beş olan sayının tamamını buluyoruz. kırk beş, kırk yaş ve üzerinde otuz beş kişi varmış. Dolayısıyla cevabımız seksen yaptı. Beşinci soru, sekizde üçünü gidiyor. Bakın araç gideceği yolun sekizde üçünü gidiyor. Geriye dört yüz elli kilometre yolu kalıyor. Buna göre aracın gideceği yol nedir? Şimdi araç gideceği yolun üç bölü sekizini gitmiş. Geriye kalan dört yüz elliymiş. Peki üç bölü sekizini gittiğine göre biz de kalanını bulalım arkadaşlar. üç bölü sekizini gittiyse tamamı sekiz bölü sekizdir. üç bölü sekizini çıktığımız zaman geriye ne kadar yolu kalıyor? beş bölü sekizi. Peki beş bölü sekizini kaça eşitleyelim? dört yüz elli diyelim. Çünkü kalan sekizde beşi dört yüz elliymiş. O zaman dört yüz elliyi beşe bölersek dört yüz elli bölü beş yaparız. Ne olur arkadaşlar? doksan yapar. doksan ile sekizi çarparsak yedi yüz yirmi yolun tamamı olur. Evet, bu durumda cevabımız Bursa olur. Yolun tamamı. Aracın gideceği toplam yolu sorduğu için bu şekilde bir işlem yaptık. Altıncı soruda Ödev sorularının ne diyor? yirmi, yirmi beşini çözmüştür. Tülin beş soru daha çözerse tüm sorunun üçte ikisini çözecek. Peki yirmi beşini çözmüş, beş daha çözerse diyor. beş daha çözse kaç olur arkadaşlar? otuz. Bu otuzu kaça eşitleyeceğiz? üçte ikisine. Ödevlerinin üçte ikisine eşitmiş. Şimdi üçte ikisi otuz olan sayının tamamını bulmaya başlıyoruz. Ne yapalım? otuzun ikiye bölelim ki iki parçası otuzmuş. on beş yapar. otuzu ikiye böldük. on beş. on beşi üç ile çarptığımızda arkadaşlar ne yapacaktır? kırk beş olarak bulunacaktır. altıncı sorumuz. Evet, yedinci sorumuzda devam edelim. yedinci soru, Berke'nin yaşı dedesinin yaşının on beşte ne diyor? İkisi kadardır. Berke on yaşında, yani on beşte ikisi dedesinin yaşının on beşte ikisi Berke'ye eşitmiş. Yani Berke'nin on yaşına eşitmiş. Bu durumda dedesini bulurken onu ikiye bölüyoruz arkadaşlar. Tamamını bulacağız. Onu ikiye bölüyorum. beş. beşi on beşte çarpıyorum. Ne çıkacak cevabımız? yetmiş beş olarak bulunacak yedinci sorumuz. sekizinci sorumuza geldiğimizde Selcan ile Emel bir restoranda yemek yiyor. Toplam seksen T L fiyat hesap ödemişler. Selcan otuz beş T L'sini, Emel ise cebindeki parasının üç bölü yedi kadarını ödemiştir. Peki buna göre Emel'in cebinde ne kadarı var? Şimdi toplam yemek ne kadar gençler? seksen lira. Bunun ne kadarını e, Selcan ödemiş? otuz beşini ödemiş. Geriye ne kalıyor ödemesi gereken? kırk beş. Peki bu kırk beş lira Emel'in parasının ne kadarıymış? üç bölü yedisi kırk beşmiş. Yani üç bölü yedisi kırk beş olan sayının tamamını bulurken kırk beşi üçe bölüyoruz. Bir parçasını bulduk. Peki yedi parçadan oluşuyor Emel'in parası. Bu durumda ne yapacaktır cevabımız? Emel'in parası yüz beş olarak bulunacaktır. Dokuzuncu soruya geldik. üçte ikisi altmış olan sayıyı bulacağız önce. üçte ikisi altmış olan sayıyı nasıl buluruz? altmışı ikiye bölüyoruz. altmışı ikiye böldük. altmış bölü ikiden ne çıkacaktır? otuz. Daha sonra altmışı ikiye böldüğümüzde ne çıktı arkadaşlar? otuz çıktı. otuzu üç ile çarpıyoruz. doksan. Bu sefer doksan sayısının beş, beşte üçünü bulmamız lazım. Bu sefer parçasını soruyor bize. doksanı beşe bölüyoruz. doksanı beşe bölüp bakın arkadaşlar on sekiz, on sekizi üç ile çarpıp cevabı elli dört olarak bulacağız dokuzuncu soruda. onuncu sorumuza geldiğimizde Gamze bir kutudaki yumurtaları taşırken yumurtaların on iki tanesini kırmış. Kırılan yumurtalar tüm yumurtaların üç bölü sekizi. Yani sekizde üçü on iki, sekizde üçü, bakın sekizde üçü on iki olan sayının tamamını bulmamızı istiyor bize. sekizde üçü on iki ise on ikiyi üçe bölüyoruz gençler. on ikiyi üçe böldük dört. dört ile sekizi çarptığımızda, dört ile sekizi çarptığımızda otuz iki olarak bulacağız. Kutuda kaç tane sağlam yumurta var diyor. otuz iki yumurtanın on ikisi kırılmıştı. Geriye kaç tane kalacaktır sağlam? yirmi tane kalacaktır arkadaşlar. on birinci soruda çiftlikte yirmi dört inek var.
Bu çiftlikteki hayvanların dört bölü dokuzu inekmiş. Bakın inek yirmi dörtmüş, dört bölü dokuza eşitmiş. dört bölü dokuzu yirmi dört olan sayının tamamını bulursak çiftlikte kaç tane var onu hesaplamış oluruz. yirmi dördü dörde böldük arkadaşlarım. altı, altı ile dokuzu çarptık. Toplam çiftlikte elli dört hayvan var. Şimdi bu elli dört tane hayvanın yirmi dört tanesi inekti. Şimdi elli dörtten yirmi dördü çıkarttığımızda geriye kaç kalacaktır? otuz tane geriye hayvan kalacaktır. Kalanlar neymiş? Koyun. Kaç tane koyunumuz var? otuz tane. otuzların beşte ikisini satalım. Yani koyunların beşte ikisini satalım. Bu durumda otuzu beşe bölelim. altı. iki ile çarpalım. on ikisini sattık. Kaç tane koyun satılmıştır? on iki tane koyun satılmış oluyor. on ikinci sorumuza geldiğimizde Ali bilyelerinin on ikide beşi otuzmuş. Bakın Ali'nin bilyelerinin beşte beş bölü on ikisi otuzsa otuzu beşe bölüp otuzu beşe bölüp altı, on iki ile çarptığımızda yetmiş iki tane toplam Ali'nin bilyesi var yazdık. Ali bilyelerinin bir bölü sekizini Cem'e veriyor. Bakın yetmişi sekize böldük. bir bölü sekizini buluyorum. dokuz tanesini Cem'e verdi. dokuzda ikisini Alp'e veriyoruz. yetmiş ikiyi, yetmiş ikiyi ne yapıyoruz? dokuza bölüyoruz. dokuzda iki dediği için dokuza bölüyoruz. sekiz, iki ile çarpıyoruz. on altısını kime verdi? Alp'e verdi. Buna göre Ali'nin geriye kaç tane kaldı? on altı, dokuz daha ne yapacak? Cem ve Alp'e verdi. yirmi beş tanesini verdi. yetmiş iki tane vardı. En son işlem yetmiş ikiden yirmi beşi çıkarttığımızda geriye kalan arkadaşlar sayıyı bulmuş oluruz. Bu da ne yapar? Altından iki çıktı dört, kırk beş sayısı yapar. Bir yerde tam yaptık. yetmiş ikiyi sekize böldük dokuz. yetmiş ikiyi dokuza böldük sekiz, iki ile çarptık on altı, yirmi beş. Toplam yetmiş iki tane vardı. yetmiş ikiden yirmi beş çıkartıyoruz. on ikiden yedi, on ikiden beş de yedi. Evet, yanlış işlem yaptık. yetmiş ikiden yirmi beş çıkarttığımızda kırk yedi olarak cevap Ceyhan bulunur. Evet, on üçüncü sorumuza geçtik mi? Yeni, yeni sorumuza geçtik. on üç, on üçüncü sorumuz yok arkadaşlar. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle.